Evet arkadaşlar, bugün on birinci sınıf kazanım değerlendirme sınavının tarih sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Osmanlı Devleti'ne Garp Ocakları olarak anılan eyaletler hangi şıklarda doğru verilmiştir? Arkadaşlar, Garp Ocaklarımız Cezayir, Tunus ve Trablusgarp eyaletleri olacak Kuzey Afrika'daki. Dolayısıyla hangi şıkta bu üçleme doğru verilmiş ona bakmamız gerekiyor. A şıkkında Fas verilmiş. Fas bu eyaletlerden bir tanesi değil. A'yı eliyoruz. B şıkkında Cezayir, Tunus, Trablusgarp doğru bir şekilde verilmiş bu üçleme. B doğru cevabımız. Diğer taraftan C'de Mısır bu durumu bozuyor. D'de ise e, yine aynı şekilde Fas ve Mısır bu durumu bozuyor. E'de ise Suriye ve Hicaz bu durumu bozuyor. Doğru cevabımız Bursa olacak. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Evet. yirmi birinci soruda, yani ikinci tarih sorusunda arkadaşlar, bir devletin içinde bulunduğu dönemin durum ve şartlarını menfaatleri doğrultusunda gözeterek kurduğu dostluk ilişkilerine denir. Yukarıda tanımı verilmiş olan kavram aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir? Hemen seçeneklere bakıyoruz. A seçeneğinde konjüktürel ittifak diyor. Bu bir kalsın. B seçeneğinde mütekabiliyet e, diyor. Mütekabiliyet arkadaşlar neydi? Mütekabiliyet e, devletler arası denklikti, eşitlik ilkesiydi. Dolayısıyla e, B'yi alamayız. Sömürgeciliğin zaten e, yukarıki tanımla herhangi bir e, alakası yok. Sömürgecilik e, devletlerin kendi toprakları dışındaki e, daha güçsüz devletlerin e, hem yeraltı hem yerüstü kaynaklarını hem insan kaynaklarını kendi çıkarları doğrultusunda kullanmasıdır. C'yi de eliyoruz. Dış politika tanımı devletler arasındaki ilişkileri genelini ne yapar? E, ifade eder. Dolayısıyla D'yi de alamayız. Merkantilizm ise neydi arkadaşlar merkantilizm? Bir devletin zenginliğini elinde bulunduğu altın ve gümüş madenine yordayan e, doktrindi, ekonomik doktrindi. E'yi de alamıyoruz. Cevabımız A şıkkı olacak. Konjüktürel ittifaktır. Yukarıdaki tanımın karşılığı arkadaşlar. A doğru seçeneğimiz. Evet. Ve son sorumuza bakıyoruz. Tarihteki son sorumuza. Osmanlı Devleti'nin Girit Adası'nı yaklaşık yirmi dört yılda fethetmesi aşağıdakilerden hangisinde açıkça bir bozulma olduğunu gösterir? Arkadaşlar, Girit bir ada. Öncelikle buradan ne yapalım? Yola çıkalım. Birincisi, veraset sisteminin bozulduğu. Bu açıkça belirtilmez arkadaşlar. Veraset sistemine pek bir alakası yok. Ulema sınıfı Bir adanın fethedilmesinde ulema sınıfının bozulmasıyla da pek açıkçası bir ilişki kurulamaz. Donanma diyor. Donanma bir kalsın. Yeniçeri Ocağı. Yeniçeri Ocağı arkadaşlar biliyoruz ki Osmanlı'nın yaptığı fetihlerde ne yapmıştır? Çok önemli roller oynamıştır. Fakat Girit Adası, ada dört tarafı denizlerle çevrili kara parçası. Burada Yeniçeri Ocağı'ndan ziyade e, başka bir e, askeri gücün bozulması gerekiyor. Dolayısıyla bu Yeniçeri olamaz. Tımar sistemi, toprak sistemi, onun da bozulduğunu açık olarak ne yapamayız, söyleyemeyiz. Ama eğer bir adayı, eğer bir adayı uzun yıllar boyunca fethedemiyorsan ya da fethi uzun yıllar sürüyorsa bu deniz kuvvetlerinin bozulduğunu bize ne yapar? Açıkça gösterir. Demek ki deniz kuvvetleri eski gücünde değil ya da güçlü bir durumda değil. Bunu ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, daha sonra görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepinize mutlu yıllar. Yeni yılınız kutlu olsun.